Merhaba arkadaşlar. Bugünkü dersimizde sizlerle beraber EDATLAR konusunu işleyeceğiz. Edatın bir diğer adı İLGEÇ. Edat tek başına anlamı olmayan ve tek başına kullanıldığında herhangi bir görevi olmayan ancak kendinden önce gelen sözcükle öbekleşerek yani birleşerek cümle içinde anlam ve görev kazanan sözcüklerdir. Yani kısaca burada demek istediği tek başına anlamı ve görevi yoktur bu sözcüklerin. EDATLAR tek başlarına kullanılmazlar. Çünkü edatların işlevi cümle içerisinde anlam ilgisi kurmaktır. Cümle içerisinde kullanıldıklarında bir anlam kazanıp o cümlenin parçası olurlar EDATLAR. Yani edat olabilmesi için bir sözcüğün cümleyle anlam ilgisi kurması gerekir. EDATLAR diğer sözcük türlerinden farklı olarak genellikle kendinden önceki sözcüğe yönelir. Yani kendinden önceki sözcükle ilişki ve ilgi kurar. EDATLAR sözcükler arasında benzerlik, neden, amaç, eşitlik, yön, araç gibi anlam ilgileri kurarlar. Başka kelime veya kelimelerle birleşerek sıfat veya zarf görevinde de kullanılabilirler. Mesela şu şekilde: dağ gibi adam ne hallere düştü? Nasıl adam dağ gibi dediğimizde burada sıfat görevinde kullanılmış. Eve sabaha doğru gelirim. Ne zaman gelirim? Sabaha doğru. Burada da zarf görevinde kullanılmış. Şimdi bakalım tek başlarına kullanılan edatlar neler? Sadece, üzere, diye, denli, için, gibi, kadar, değil, mi ve ile. İle sözcüğü ve anlamında değilse edattır, ve anlamındaysa biliyorsunuz ki bağlaç. Sadece anlamında olan edatlar ancak, yalnız, tek, bir. Bunlar sadece anlamında ancak, yalnız, tek, bir. O yüzden edat olur bu anlamda kullanılırsa. E hal ekiyle oluşan edatlar: e doğru, e karşı, e kadar, e rağmen, e dek, e değin, e dair, e karşın, e göre. Den hal ekiyle kullanılan edatlar: den beri, den dolayı, den önce, den sonra, den itibaren, den başka, den evvel, den ötürü, den yana. Bu şekilde arkadaşlar edatları topluca bakmış olduk. Şimdi ayrıntılı bir şekilde işleyelim. EDATLAR cümleye amaç, neden, koşul, karşılaştırma, benzerlik, yön, birliktelik, zaman ve benzeri anlamlar katar. Birkaç tanesine bakalım örneklerin. Okusun diye kitap aldım diye edatı amaç anlamı katmış. Eve doğru yürümeye başladık. Doğru edatı yön anlamı katmış. Çocukları arı gibi çalışkandı. Gibi edatı benzerlik anlamı katmış. Bana vermek üzere defteri götürebilirsin. Üzere edatı koşul anlamı katmış. Bu şekilde diğer örneklere de siz tek tek durdurup bakabilirsiniz.
Geçelim ile edatı. İle edatı cümleye sebep, araç, birliktelik, durum ve karşılıklı yapma anlamı katar. Birkaç örneğe bakalım. Arabayla gezmeye gitti. Ne ile? Arabayla, araç anlamı katmış. Ahmet'le dışarı çıkacağım günü bekliyorum. Burada birliktelik anlamı katmış. Farklı anlamlarda katabilir. Diğer örneklerde olduğu gibi. Uyarımız var. İle sözcüğü hem edat hem de bağlaç olarak kullanılabilir. Cümlede ile yerine ve kullanılabiliyorsa bağlaç, kullanılmıyorsa edattır. İle sözcüğüne dikkat edelim. Emine ile Pınar. Fark ettiyseniz burada iki sözcüğü birbirine bağlamış ve sözcüğünü getirdiğimizde anlamlı oluyor mu? Emine ve Pınar oluyor. O yüzden bu bağlaç. Diğerine bakalım. Bu çalışma ile sonuç alınamaz. Bu çalışma ve sonuç oluyor mu? Olmuyor ve getirilmediği için buradaki ile sözcüğü edattır. Diğer örneklere de bakalım lütfen. Gibi edatı cümleye benzerlik, eşitlik, tezlik, olasılık gibi anlamlar katar. Mesela aslan gibi güçlü çocuk. Burada benzerlik katmış. O da babası gibi çok çalışkandır. Eşitlik katmış. Saat 4 gibi buraya gelecek civarında anlamı katmış. Diğer örneklere de siz bakarsınız. Notumuz var. Gibi edatı isim çekim eki aldığında edat özelliğini yitirip isimleşir. Yani ek aldığında isim haline gelir. Edat görevini yitirir. Bakalım, benim gibisini bulamazsın. Burada benim gibisini derken isimleşmiş gibi sözcüğü. İçin edatı cümleye amaç sonuç, neden sonuç, özgülük, uğruna, karşılığında gibi anlamlar katar. Birkaç tanesine bakacağım aralarda örneklerinin. Ders çalışmak için arkadaşına gitti. Ders çalışmak amacıyla, yani burada amaç anlamı katmış. Senin için her şeyden vazgeçim, yani senin uğruna anlamı katmış. 15 gün için yurt dışına çıkacakmış. Yani 15 gün süreliğine anlamı katmış. Göre edatı e göre şeklinde kullanılır bu edat. Karşılaştırma, oranlama, uygunluk gibi anlamlar katar. Yani cümleye yönelme hal ekiyle bağlanır. Bana göre bu iş olmayacak. Görelik anlamı katmış. Ona göre bu daha çalışkan. Yine burada ne var? Karşılaştırma anlamı var. Ayşe'ye göre yine onun boyuna göre kilosu oldukça fazla, orantı anlamı katmış. Bu şekilde bana göre derken de diğer örnekte uygunluk anlamı katmış.
Karşı edatı yine bu edatımızda e karşı yönelme hal ekiyle birlikte kullanılır. Bu şekilde edat olur. Cümleye çeşitli anlamlar katar. Cümleye genellikle yönelme anlamı katar bu edatımız. E karşı edatı. Ona karşı sorumluluklarım var. Denize karşı oturuyorduk. Bana karşı davranışları değişti. Sabaha karşı eve döndük. Örnekler bu şekilde. Uyarımız var. Karşı sözcüğü cümle içinde edat dışında isim, sıfat veya zarf görevinde de kullanılabilir. Buna dikkat edelim. Karşı sözcüğü cümlede bir ismi belirtirse sıfat, ek alırsa isim, bir isme yönelme durum ekiyle bağlanırsa edattı. Karşıya geçerken dikkatli olmalıyız derken karşıya sözcüğü burada bağımsız bir isim olarak kullanılmış. Karşı kaldırım daha geniş derken ismi nitelemiş sıfat burada. Çocuk babasına karşı geliyor derken burada da yine zarf görevinde kullanılmış. Yine karşı komşu derken sıfat, karşıdan isim, sana karşı derken de edat şeklinde kullanılmış. Kadar edatı cümleye gibi, benzetme, zaman, derece, ölçü, eşitlik, karşılaştırma gibi anlamlar katar. Bazı örneklere bakacağım. Yine aralarından seçip o da senin kadar çalışkandır. Burada eşitlik katmış. Senin kadar çalışkan birini görmedim derken burada gibi anlamını katmış. Senin gibi. Cennet kadar güzel bir evimiz var. Benzetme var burada. Onun kadar ders çalışan birini görmedim derken de burada ölçü anlamı katmış. Bakalım şimdi. Karşın, rağmen edatları karşıtlık, aykırılık ilgisi kurarlar. Sana rağmen buraya gelmiş ya da sana karşın buraya gelmiş diyebiliriz bunu. Ders çalışmasına rağmen sınavda başarılı olamadı ya da ders çalışmasına karşın sınavda başarılı olamadı dediğimizde diyebiliriz. Bu şekilde doğru edatı e doğru yani yönelme hal ekiyle birlikte kullanıldığında edat olur. Cümleye yönelme, yaklaşıklık anlamı katar. E doğru şeklinde kullanılır demiştik. Akşama doğru yürüyüş yapalım. İftara doğru yemek hazırlıkları başladı. Eve doğru geldi. Güneşe doğru çıktı falan. Bu şekilde örnekleri siz de arttırabilirsiniz. Uyarı, doğru kelimesi cümle içinde, edat dışında isim, sıfat veya zarf görevinde de kullanılabilir. Buraya dikkat edelim. Öğretmenimiz tahtaya bir doğru çizdi derken burada bağımsız bir isim olarak kullanılmış. Doğru söz derken burada ismi nitelediği için sıfat, büyüklerinle doğru konuş derken de fiili belirttiği için bu da zarftır. Yine doğru söyle derken isim, doğru insan dersek sıfat, doğru konuş dersek zarf olur.
Zaten isimler, sıfatlar, zarflar, zamirler konusunu anlattım ben. O derslere de bakalım lütfen. Üzere edatı genellikle için edatının yerini tutar ve çeşitli anlam ilgileri kurar. Cümleye amaç, koşul gibi anlamlar katar. Ders çalışmak üzere, yani ders çalışmak amacıyla anlamı var. Ayakkabımı yarın geri vermek üzere alabilirsin. Burada koşul anlamı var. Okula gitmek üzere, yani gitmek amacı anlamı var. Yasalarda belirtildiği üzere bu bir suçtur. Belirtildiği gibi anlamı var. Diye edatı cümleye amaç ve neden, sebep katar. Kilo vereyim diye diyet yapıyorum. Kilo vereyim, kilo vermek amacıyla anlamı var. Yağmur yağıyor diye maç iptal edildi. Burada sebep anlamı katmış cümleye. Başka, den başka edatı den çıkma hal ekiyle birlikte kullanıldığında başka sözcüğü edat olarak cümlede yer alır. Dışında, hariç anlamı katar. Senden başka arkadaşım yok. Yani senin dışında, senin haricinde. Artık kaçmaktan başka çaremiz yok. Yine uyarımız var. Başka kelimesi yine cümle içinde edat dışında isim, zamir veya sıfat görevinde de kullanılabilir. Başkasının bu olaydan haberi olmasın derken burada zamir olarak kullanılmış. Başkası derken ismin yerini tuttuğu için zamir, başka bir ev derken ismi nitelediği için ise ne olacak? Sıfat olacak. Sıfat şeklinde kullanılmış. Bakalım. Şimdi dolayı, ötürü, yani den dolayı, den ötürü edatlarına bakalım. Yine dolayı ve ötürü sözcükleri den çıkma hal ekiyle birlikte kullanıldığında edat görevini yüklenir. Neden bildiren edatlardır bunlar. Şimdi çalışmadığından ötürü kaybetti. Yani bu sebepten, sebep anlamı var. Sizi görmediğinden dolayı üzülüyordu. Yine neden anlamı var. Beri edatı yine bu da den beri şeklinde kullanılır. Den ekiyle birlikte kullanıldığında edat olur. 2 günden beri bekliyoruz. Zaman anlamı var. Sabahtan beri çalışıyorum, yine edat. Yalnız, bir, tek, sadece, ancak edatları. Bunlar önemli. Bu sayfa çok çok önemli. Yalnız, ancak, bir, tek gibi edatlar cümlede sadece anlamında kullanılırsa edat, fakat, ama anlamında kullanılırsa bağlaç olur. Tekrar ediyorum. Yalnız, ancak, bir ve tek sözcükleri sadece anlamında kullanılırsa cümlede edattır.
Ancak, fakat, ama anlamında kullanılırsa bağlaçtır. Bunu anlayabilmek için siz bu sözcüklerin yerine ya sadece sözcüğünü getireceksiniz ya da fakat sözcüğünü getireceksiniz. Hangisiyle uyumlu olursa, sadece uyumluysa edat, fakat ama uyumluysa bağlaç olur. Anlaşılmıştır umarım. Şimdi örneklere bakalım. Şimdi bu örnekler, okuyacağım örnekler hepsi sadece anlamında kullanıldığı için edat. Hayatı boyunca yalnız ailesi için çabaladı ya da hayatı boyunca sadece ailesi için çabaladı. Yüreğim tek senin için atıyor. Yüreğim sadece senin için atıyor. Zor günümde bir o vardı yanımda. Zor günümde sadece o vardı yanımda. Toplantıya sadece 3 kişi katıldı. Bu örneklerde sözcüklerimiz edat olarak kullanılmış. Ancak sen gelebilirsin buraya ya da sadece sen gelebilirsin buraya. Sana onur belgesini vereceğim ancak derslerinde biraz daha başarılı olmalısın. Bunu tekrar edelim. Sana onur belgesi vereceğim, sadece derslerinde biraz daha başarılı olmalısın. Bu anlamsız oluyor böyle dediğimizde ama fakat sözcüğünü getirdiğimizde daha anlamlı oluyor, değil mi? Sana onur belgesi vereceğim ama derslerinde biraz daha başarılı olmalısın. Bu arada cümlenin anlamına da bakalım. Düz bir şekilde bakmayalım. Anlamından da çıkarabiliriz. Buradaki sözcüğümüz bağlaç görevinde kullanılmış. Çok kitap okuduğum için yalnız sen bilirsin bu soruyu. Burada edat yine. Buradaki yanlış sözcüğün altını çizmişim. Yalnız sözcüğünün altını çizmem gerekiyordu. Çok kitap okuduğum için yalnız sen bilirsin bu soruyu. Ya da sadece sen bilirsin bu soruyu. Çok kitap okuyorsun, yalnız önemli olan anlayarak yaşayarak okuman. Burada sadece sözcüğü getirdiğimizde anlamlı olmuyor. Ama çok kitap okuyorsun fakat önemli olan anlayarak yaşayarak okuman dediğinde daha anlamlı olur. O yüzden burada bağlaçtır. Geçelim şimdi bağlaçlarla, edatlarla ilgili son sayfamız. Ancak edatı cümleye sadece, en fazla, en erken, olsa olsa gibi anlamlar katar. Bu leke ancak çamaşır suyuyla çıkar dediğimizde edat, seninle gelirim ancak fazla kalamam ya da fakat ama gibi koşul anlamı kattığı için buradaki bağlaç görevinde kullanılmış. Seninle gelirim ancak fazla kalamam. Seninle gelirim ama fazla kalamam. Seninle gelirim fakat fazla kalamam gibi bağlaçları getirdiğimizde anlamlı olduğu için buradaki ancak sözcüğü bağlaç. Diğeri ise bu leke ancak çamaşır suyuyla çıkar, sadece anlamında olduğu için edat demiştik. Çok tekrar ettim. Artık yazılmıştır zihninize bunlar.
Uyarımız var. Yalnız kelimesi isim, sıfat, zarf, bağlaç ve edat olarak kullanılabilen bir kelimedir. Bu yüzden dikkatle incelenmelidir, dikkatli okunmalıdır testlerde karşımıza çıkarsa. Yalnız kelimesi yerine sadece sözcüğünü getirebildiğimiz durumlarda bu sözcük edattır. Yalnız kelimesi yerine ama fakat sözcüğünü getirebiliyorsak bu sözcük bağlaçtır. Yanında başkaları bulunmayan tek başına olan anlamı taşıyor ise yalnız sözcüğü isim, sıfat veya zarf görevinde kullanılabilir. Şimdi tek tek örneklerimize bakacağız. İstanbul'a kadar yalnız onu görmeye geldim. Burada İstanbul'a kadar sadece onu görmeye geldim anlamı olduğu için buradaki yalnız sözcüğü edattır. Fotoğraflar güzel, yalnız renkleri biraz soluk. Fotoğraflar güzel ama ya da fotoğraflar güzel fakat renkleri biraz soluk diye diğer cümleleri getirdiğimizde bu bağlaç görevinde kullanılmıştır. Ben doğduğumdan beri yalnızım. Bu cümlede yalnız sözcüğü arkadaşlar tek başına olma anlamı kattığı için isim görevindedir. İstanbul'a yalnız bir hayat sürmeye geldim. Bu cümlede ise yalnız sözcüğü, tekrar ediyorum cümleyi yanlış okumayalım. İstanbul'a yalnız bir hayat sürmeye geldim. Bu cümlede sözcük yalnız bir hayat ismi nitelediği için sıfattır arkadaşlar. Nasıl hayat? Yalnız hayat. Oğlu askere gidince kadın yalnız kaldı. Nasıl kaldı? Yalnız kaldı. Burada eylemi, fiili etkilediği için, nitelediği için buradaki yalnız kelimesi de zarftır. Son olarak bir notumuz var, bakalım. Edatlar cümleden atılamaz. Edatlar cümleden atıldığında cümle anlamsızlaşır. Ancak bağlaçlar cümleden çıkartıldığında cümlenin anlamı daralır ama cümle anlamsızlaşmaz. Edat ve bağlacın farkı bu. Bu kadardı edatlar konusu arkadaşlar. Bir sonraki derslerde görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın. İyi çalışmalar, başarılar.